Muhammed gel.
Abi bir saniye.
Saygıdeğer Sanayi Ticaret Odası Başkanım, çok kıymetli İYİ Parti İlçe Başkanım, e, Belediye Meclis Üyesi Yüksel Bozkurt kardeşimiz, e, Ticaret ve Sanayi Odası'nda meclis üyesi arkadaşlarımız, belediyede meclis üyesi arkadaşlarımız, çok kıymetli e, misafirlerimiz, Türkiye Finans Şube Müdürümüz ve değerli dostlarımız, bugünkü açılışımıza bizlere destek verdiniz, şeref verdiniz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Her birlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Seç e, mağazalar zinciri Ülker grubunun bizim Toptan ve Şok'tan sonra ikinci markası. E, bu zincir mağazamızı Bafra'ya kazandırmayı düşündük. Bu anlamda bize cesaret veren büyüğümüz babam Hacı Satılmış Öcal, ticaret, e, ticaretin nasıl yapılacağını, nasıl çalışılacağını bize öğretti. Kendisine buradan Allah razı olsun diyorum, ellerinden öpüyorum. Ve bu mağazanın açılış fikrini kafasına koyan biraderim Muhammed Öcal, illa böyle bir işi yapalım, güzel olur, Bafra'ya yeni bir mağaza kazandıralım diye çok gayretle çalıştı. Ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Ee, bu tür işletmeler ilçemize kazandırmak gerçekten güzel. Ee, ticari anlamda taş üstüne taş koyanın başımızın üstünde yeri vardır. Bunu e, Sayın Cumhurbaşkanımız da e, diğer yetkililerimiz de her zaman bu ülkenin kalkınması için kim bir küçücük taşı yoldan alırsa hepimiz ona duacı oluruz. Ben bu anlamda e, konuşmayı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hava sıcak. Hepiniz buraya geldiniz, zahmet ettiniz. Her birerlerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize dua ediyorum. Allah sizden razı olsun. Ee, misafirimiz Sanayi Ticaret Odası Başkanımız burada. Bir selamlama konuşması yapmak için onu da davet ediyorum. Buyurun.
Sayın İYİ Parti İlçe Başkanı ve değerli katılımcılar. Mustafa Bey'i e, iki bin on üç yılından beri tanıyorum. E, bizim yol arkadaşımız kendisi. İlk tanıştığımız günden bugüne kadar çalışkanlığıyla tanıdığım e, arkadaşım. Mustafa, Muhammed Bey kardeşi de öyle. Sevgili babaları. Çok çalışkan bir aile. Kendilerini biz takdir ediyoruz. Tabii bu marketin bizim için ayrı bir önemi var. Ee, ulusal bir market fakat yerli sermayeyle açılıyor. Yani e, diğer marketlerle e, bunu karıştırmayalım. Bu farklılığı da görmemiz lazım. Yerli sermayeyle açılan ulusal bir market olduğu için bizim için de ayrı bir önemi var. Bu girişimciliği için Muhammed kardeşime teşekkür ediyorum. Aile zaten e, çok aktif, her konuda çalışkan insanlar. E, ben bu iş yerinin e, benim büyüdüğüm sokakta, benim baba evimin olduğu sokakta açılması da benim için ayrı bir önemi var. Bu binanın yapıldığı bahçede çocukluğumuz geçti. Buralarda çok oynadık.
Ee, Muhammed kardeşime, Mustafa kardeşime ve aileye bu iş yerinin ilk önce hayırlı olmasını, bol kazanç getirmesini, Bafra'mıza ve bu mahalleye de e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi dua yapması için Duran Topçu hocamızı çağırıyorum. Buyurun.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, şu mübarek cuma günü kıldığımız namazlar hürmetine, yapılan dualar hürmetine, açılan bu iş yerimizi ve bütün çalışanlarımızı hayırlı eyle Ya Rabbi. Bu iş yerimizi, açılan bu marketimizi bereketli eyle Ya Rabbi. Bafra'mız için, ülkemiz için hayırlı hizmet yapanları daim mensur ve muzaffer eyle Ya Rabbi. Bu aileyi ve cümlemizi her türlü nazarlardan, kötülerden, kötü gözlerden koru, muhafaza eyle. Ya Rabbi kazançlarını bol eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle. Böyle güzelliklerde bir arada olmayı cümlemize, Bafra'mıza tekrar tekrar nasip eyle Ya Rabbi. Kardeşlerimizin kazancını bol, ömürlerini uzun, hayırlı eyle. Bu aileyi ve cümlemizi iki cihanda aziz eyle Ya Rabbi. Bütün geçmişler ruhlar için, bakiler selameti için, bu işlerimizin her türlü kaza, bela, afetlerden, musibetlerden muhafaza olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Babayı çağır.
Evet, aile büyüklerini ve misafirlerimizi şöyle kordona kesmek üzere yaklaştırıyoruz.
Başkanım. Gel abi. Mustafa Bey, sizin Muhammed Bey. Hadi Allah bol kazanç versin. Allah, Allah hayırlı etsin.
Hep beraber hadi Bismillahi Allahu Ekber.
Haydi bakalım. Buyurun.
Allah hayırlı eylesin, bereket eylesin. Hadi bak, her geçen şöyle torbayı doldursun, alsın götürsün.
Evet, Allah hayırlı etsin.
Allah bol kazançlar versin.